Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün muhabbet kuşunda yumurtlayacağı nasıl anlaşılır ve ışıklandırma nasıl olmalı ondan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar soracaksınız tabi, bir önceki videoda üst tarafta kuş vardı, onlar ne oldu diye. Bunlar şu anda yuvalıkta çıkmıyor. Erkek de dişi de yuvalıkta yuva hazırlıyorlar. Ve dişimiz iki kere yumurtladı. Kafes geliyor. İki kere yumurtladı. İkisinde de böyle dışarıya yumurtladı. Ve kırıldı. Şöyle netlese. Evet, görüyorsunuz. Böyle kırıldı. İkisinde de yani iki defa yumurtladı. İkisinde de kırıldı. Ben de gördüğünüz üzere yani yuvalık şuradaydı. Yani altlı üstüydü yuvalıklar. Ben de yuvalığı buraya almaya tercih ettim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Eğer yuvalığa yumurtlamıyorsa yuvalığın yerini değiştirebilirsiniz. Ve daha aşağıdaki haylazda limonda da şey yok. Kur var ama eşleşme yok. Eşleşmiyorlar. Yani yemlerinde falan da nijer tohumu falan var yani. Kızışması için. Bu arada ekran ışıktan dolayı şöyle oluyor yani, kusura bakmayın, aslında ışığı kapatsam daha iyi olacak da. Heh. Evet. Öncelikle arkadaşlar muhabbet kuşunun yumurtlayacağı nasıl anlaşılır? Ondan bahsedeyim. Arkadaşlar muhabbet kuşunda şu yani alttan çekiyorum da şu kuyruğu yukarı aşağı oynaması lazım. Şimdi bu kuşumuzda bir şey yok diye daha oynamıyor. Ve kuyruğunu şu üst tarafına geç. Heh. Kuyruğunun üst tarafında şöyle kanatlarının bittiği yerde arkadaşlar, şöyle haylazda göstereyim. Kanatlarının bittiği yerde bir yumurta kadar şişlik olur. Bu tabi dişlerde geçerli oluyor. Yani ben haylazda gösterdiğime bakmayın. O yakında diye. Ve gördüğünüz üzere üst tarafta kafesin şeklini de değiştirdim. Mecburiyetten dolayı işte suluklar buradaydı. Suluklar kuş kumu.
Ot karşıya aldım. Tünek buradaydı. Tüneği de buraya aldım. Mecburiyetten. Bunların bu arada yeminde Nijer tohumu yok. Kızışmasınlar diye yani. Kızış önceden vardı da şimdi yumurtlayacağı için şey yapmadım. Şöyle bir aslında açsak göstersek. Bakın erkek de dişi de burada. Evet. Bunlar yuva hazırlıyorlar büyük bir ihtimalle. Rahatsız olmasınlar. Kapatayım da. Böyle artı ışıklandırmadan bahsedeceğim demiştim videonun başında. Işıklandırma arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi dişimiz böyle hızlı hızlı nefes alıp vermesi gerekiyor. Yani yumurtlayacağını anladığımız zaman böyle hızlı hızlı nefes alır verir arkadaşlar. Ağzını böyle açar açar kapar. Hızlı hızlı nefes alır. Böyle şimdi ışıklandırmaya geçelim. Arkadaşlar ben ışıklandırmayı şurada şöyle göstereyim. Şöyle bir üçlü prizm vardı. Bu üçlü prizmin şöyle yukarıdan bir kablo çektim. Şöyle. Yukarıdan kablo çektim. Kablonun ucunda da priz var. Prizden kablo geliyor böyle. Kablo geliyor ve direkt bu üçlümüzde giriyor ve oradan elektrik alarak ışık veriyor. Videonun başında zaten gördüğünüz şeyi, ışıkların yandığını. Ben led aldım. Beyaz led. Arkadaşlar ben böyle adaptörle bir 9 watt mı yakıyor? Yani ledler 12 wattlık ama yine bir sorun olmuyor. Şöyle göstereyim. Evet, böyle. Tekrardan takalım. Bakın. Şöyle. Şöyle bir ışıltı veriyor. Üst tarafta da var. Aynı zamanda alt tarafta da var. Bunların elektrik tesisatını öncelikle şöyle söndüreyim. Öncelikle buradan bir artı eksi kablo geliyor. Bu artı eksi kablonun ucuna ikili bir 0.75 kablo bağladım. Şuradaki artı eksi kabloyu da bununla gene 0.75 kabloya bağladım. Yani artıya artıya eksiye eksiye. Bunların ucuna bir de adaptörün kablosunu bağladım.
Bunların ucuna da adaptörün kablosunu bağladım. Adaptörden elektrik gelerek ledleri yakıyor. Ve diyeceksiniz hani ledlerin niye böyle siyah bantla yapıştırdın diye. Siyah bantla yapıştırdın diye diyecek olursanız da arkadaşlar düşüyordu. Ledlerin çift taraf bandı tutmuyordu. Ben de böyle bir yönteme başvurdum. Böyle bunlar da nasıl söyleyeyim? Işıklandırma arkadaşlar önemli. Hatta çok önemli yani. Işıklandırma olmazsa olmuyor. Yani oluyor da yarım oluyor. Işıklandırma arkadaşlar 24 saat boyunca yakılmaz. Kuşların ortalama 8 saat bir uyuma süresi olur. Mesela bunu akşam 8'den işte nasıl diyeyim 8 saat sonra işte saat sabah 4'e kadar uyurlar. Ondan sonra da yumurtlarlar. Mesela ben sabah 4'te kalkıp ışığı yakamam. Yani. O yüzden bunları ben yani yapmadım da ilerleyen zamanlarda kuşlar arttığında yapabilme şansım var. Hani belki yaparım. Öyle yaparsanız yani mesela akşam saat 8'de ışık yanar. Sabah saat 4'te de ışık işte akşam 8'de ışık söner. Sabah 4'te de ışık tekrardan yanar. Başka ne diyecektim? Ha bir de arkadaşlar bir tane daha dişi muhabbet kuşu gelme şansı var. Benim bir akrabam da varmış. Çok yaramaz diyorlar işte. Alekola falan alışkın değilmiş. Bu diyor çok yaramaz diyor. Bakamıyoruz biz diyor. Elimize kolumuza gelmiyor diyor. Çok bağırıyor falan diyor. Sana dedi vereyim dedi. Besle burada dedi. Yanına da bir tane eş al dedi. Burada üretmeye çalış onu dedi. Belki ürer dedi. Ben de yanına eş almak yerine ya şu arkadaki limonu satacağım. Yerine o gelen kuşu haylazın yanına koymayı düşünüyorum. Bunu da dediğim üzere öncelikle ışığı yakayım da göstereyim. Biraz ortam karanlık çıkıyor. Bunlar da kafeslerden zaten yuvalıkta. Bu erkeğimiz.
Gözünde bildiğiniz üzere bir problem vardı. Şişlik. Pek görünmüyor ama neyse. Gözünün etrafında şöyle gene haylazdan örnek vereyim. Arkadaşlar gözünün etrafı şiş. Yani fazla şiş. Ve yumurtada fazla yattığı için o da. Dediğim gibi hani birinci videoda da bahsetmiştim, o da benim hatam yani. Yumurtaları önden altından hiç almadım ve çok yattığı için de böyle bir sorun oldu. Neyse önemli değil. Onu büyük bir ihtimalle satmayı düşünüyorum daha doğrusu. İşte 100 liraya falan, 80 lira, 100 lira neyse işte. Onu satmayı düşünüyorum. Eğer yok satmam, onu şu bir alt kademeye alırsam gözüne veterinerden bir ilaç alır damlatırım. Ben önceden almıştım da yanlışlıkla ilacı sıktım. Yani şöyle söyleyeyim. Çok fazla sıktım. Yere falan denk geldi. Kuşun gözüne denk gelmedi. O da yapacak bir şey bulamadım. Mecburen. Öyle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi